Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Temu'dan aldığım on iki volt sekiz amper yirmi dört volt dört amperle şarj edebilen bir akü şarj cihazı inceleyeceğiz. Videomuza sponsor olduğu için Temu'ya teşekkür ederek videoma başlamak istiyorum arkadaşlar. Kutu içeriğini masanın üzerine alacağız ve birlikte ürün incelememize başlayalım. Şarj cihazımız şu an masanın üzerinde. Videonun başında da söylediğim gibi bu ürün Temu'dan geliyor arkadaşlar. Öncelikle Temu'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Aldığım ürünler gelir mi, kargom kaybolur mu ya da gümrüğe takılır mı gibi sorulara basit ve hızlıca cevap veriyorum arkadaşlar. Öncelikle kargo bilgilerini size iletiliyor zaten. Onun haricinde arkadaşlar gümrüğe takılma gibi bir durum söz konusu değil. Özellikle bir ayda beşten fazla paket almadıysanız gümrükte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Temu bu optimizasyonu son derece iyi bir şekilde yapmış. Sizin internet sitesi üzerinde gördüğünüz ürünler zaten ülkenize ya da bulunduğunuz konuma göre değişiyor arkadaşlar. Örneğin Türkiye'den giriyorsanız Türkiye'ye gönderilebilecek ve gümrük kısıtlamasına takılmayacak ürünler size gösteriliyor. Bu sayede arkadaşlar aldığınız ürünlerde kargo ve gümrük ücretini de zaten ürünü alırken ödediğiniz için herhangi bir gümrükleme işlemine tabi olmuyorsunuz. Ürün gümrükleme işleminin, daha doğrusu vergiler alındıktan sonra yine kargo firmasıyla direkt olarak size gönderiliyor. Küçük bir dipnot daha verelim arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz ürünü otuz üç lira gibi bir fiyata alabilirsiniz. Daha önce Temu uygulamasından herhangi bir alışveriş yapmadıysanız şu an sizler için ekranın sağ tarafında paylaştığım kare kodu kullanarak Temu uygulamasını indirebilir ve seçili ürünlere erişebilirsiniz arkadaşlar. Orijinal fiyat üzerinden yüzde altmış vergi ile otuz üç lira gibi bir fiyata bu ürünü alabilir, sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ekranın sol tarafında sizler için paylaştığım kodu Temu'nun ana sayfasında bulunan arama çubuğuna yazarak yine seçili ürünlere erişebilirsiniz. Bu dipnotun ardından videomuza devam ediyoruz. Öncelikle kutu içeriğinden akü şarj cihazımız çıkıyor. Bu şekilde iki tane klipsi var. Buraları kutup başına bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bir, bir tane de kullanım kılavuzu geliyor. Kullanım kılavuzundan hızlıca bahsedeceğim. Ardından cihazımızı test edeceğiz. İç yapısına bakacağız ve kullanımını sizlere anlatmaya çalışacağım. Kullanım kılavuzumuzda bulunan diller bu. Maalesef Türkçe yok arkadaşlar. İngilizce olan kısmından bizim için en önemli olan bölümü sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Burada batarya kapasitesini görüyorsunuz. Ayrıca cihazımız on iki volt ve yirmi dört volt aküleri şarj edebiliyor.
Akü cinsini, yani on iki volt ya da yirmi dört volt olduğunu siz buradaki bağlantıyı yaptığınızda otomatik olarak algılıyor arkadaşlar ve buna göre gerekli ayarlamaları yapıyor. Ve on iki voltta sekiz amper, yirmi dört voltta ise dört amper ile şarj ediyor. Yani, e, güç sabit kalıyor. Akımımız düşüyor arkadaşlar. Yine burada A G M ve kalsiyum bataryaları şarj edebileceğiniz bir bölüm var. Yine motosiklet akülerinizi ya da düşük, e, kapasiteli aküleri şarj edebileceğiniz bir modumuz daha var arkadaşlar. Burada da maksimum bir buçuk amperle şarj ediyor. Bu bilgilerin ardından arkadaşlar bir de kurtarma modumuz var. Bu modda akü voltajı çok fazla düşmüşse ve hiçbir şekilde cihazımız algılamıyorsa buradaki mod alarak arkadaşlar aküde belirli bir gerilim oluşmasını sağlıyoruz ve bu sayede akümüzü diğer şarj modlarını alarak kullanmanızı sağlıyor. Bir kurtarma modu da mevcut. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Yine burada, e, kurtarma modu ile ilgili diğer bilgileri de paylaşmışlar arkadaşlar. Şimdi gelelim cihazımızın kullanımına ve ön yüzündeki ayarlarına. Arkadaşlar, e, aracınızdaki akünüz bittiyse iki yüz yirmi voltluk bir güç kaynağına ihtiyacınız var. En azından seyyar bir kabloyla bunu akünün yanına kadar ya da aracın yanına kadar götürmeniz gerekiyor. Cihazıma güç vererek başlamak istiyorum. Şu an güç bağlantısını yaptım ve herhangi bir akü bağlantısı olmadığı için ekranda herhangi bir simge yer almıyor arkadaşlar. Öncelikle burada akü cinsimizi belirlememiz gerekiyor. Buradaki dokunmatik butonu kullanarak hangi aküyü kullanacaksanız arkadaşlar buna göre ayarlama yapıyorsunuz. Bakın şuradaki ışık yer değiştiriyor. Şöyle ışığı biraz daha azaltırsam daha güzel görürsünüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın buradaki butona basarak şu anda araç şarjı, araç aküleri için olan modu aldım. A G M ve jel aküleri için olan modu aldım. Maksimum bir buçuk amperde şarj edebileceğimiz motosiklet aküleri için olan modumuzu aldık. Diğer küçük aküleri de buradan bu modda şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Ve en sonda da olur da akümüzü hiçbir şekilde canlandıramıyorsak bir kurtarma modumuz var ve bu cihazda görmüyorsa arkadaşlar, akü tanımını yapamıyorsa on iki volt yirmi dört volt, e, buradaki kurtarma moduyla akümüzü canlandırıyoruz arkadaşlar. Bu cihazın iç yapısını inceleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Şarj aletimizin iç yapısı bu şekilde. Kontrol panelimiz ve yine sistemi kontrol eden kontrolcümüz burada yer alıyor. Burada bir tane fan var. Buradan hava girişi sağlanarak buradan da egzoz fanı şeklinde dışarı atılmış arkadaşlar.
Güç kaynağı kısmı burada yer alıyor. iki yüz yirmi voltluk gerilimimiz burada girerek yine bu tarafta da kullanılacak hale geliyor, düzenleniyor arkadaşlar. Şurada bir L M üç yüz elli sekiz entegremiz var. Hemen buradaki şönt direnci üzerinden bakın şurada gözüküyor. Akım bilgisi veyahut akünün tam dolup dolmadığı gibi bilgiler bu direnç aracılığıyla okunarak arkadaşlar mikrokontrolcüye iletiliyor ve mikrokontrolcü de şarj işlemi sonunda şarjı otomatik olarak durduruyor arkadaşlar. Bu arada bunu da söylemiş olalım. Cihazımızın otomatik kesme özelliği var. Yani akünüz dolduğunda, tam kapasiteye ulaştığında şarj işlemini durduruyor arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra cihazımızı tekrar toparlayalım ve iş üstünde test etmeye başlayalım. Şu anda kış şartlarından dolayı çalışmayan bir aracımız var arkadaşlar. iki yüz yirmi voltluk kablomuzu aracımızın yanına çektik. Ben öncelikle şarja bağlamadan önce aracın durumunu sizlere göstermek istiyorum. Şu an ölçü aletimi aracın aküsüne bağladım. Şöyle göstereceğim ve on iki nokta üç voltluk bir gerilime sahip. Şöyle flaşı açarak tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buradan kutup başına bağladık. İsterseniz bir marş yapalım. Marş esnasında gerilimin nereye düştüğünü göstermek için ölçü aletini şöyle aracın görülebilen bir konumuna alacağım arkadaşlar. Ardından şarj cihazımızı bağlayarak devam edeceğiz. Şarj gerilimi hızla düşüyor arkadaşlar. Şu anda on bir seksen yedi, anahtarımı yerine koydum ve ilk marşımı yapmaya çalışıyorum. Şu an beş volta kadar düştü ve tamamen aracım gitti arkadaşlar. Tekrar gösterelim. Şu an gördüğünüz gibi araçta deyim yerindeyse hiç enerji kalmadı. Şimdi şarj aletimizi bağlayalım ve aracı şarja bırakalım. Öncelikle iki yüz yirmi voltluk güç bağlantımı yaptım. Cihazım çalışmaya başladı arkadaşlar. Şimdi akü bağlantısını yapacağım. Cihaz ne tür bir aküye bağladığımı otomatik olarak algılayacaktır. Eksi kutbumuzu buradan veriyoruz. Artımızı da yine buradan veriyoruz. Özellikle kutupları doğru bağlamaya özen gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli. Gerekli bağlantıları yaptıktan sonra şarj aleti akü cinsini otomatik olarak algılayacaktır. Buradan ilgili seçimi yapıyorsunuz. Şu anda araç aküsü için gerekli seçim yapıldı ve şarj işlemi başladı arkadaşlar. Şu anda sekiz nokta dört amperle şarja başlattık. Şu an ortam sıcaklığını da gösteriyor. Burası yaklaşık on yedi santigrat dereceymiş. Şarj işlemi tamamlandıktan sonra akümüz dolduğunu gösterecek. Şimdi bunu bu şekilde yaklaşık olarak bir üç dört saat bırakacağız. Şarj işlemi sonrasındaki durumunu da sizlerle paylaşacağım.
Yaklaşık dört saat sonra arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Ekranımızda artık full yazıyor ve şarj işlemi tamamlandı. Aracımıza geçerek ilk marşımızı yapalım. Bakalım başarılı olmuş mu? Anahtarımızı takıyoruz arkadaşlar. Sabah çalıştırmaya kalktığımızda her şey kapanıyordu. Ve gördüğünüz gibi her şey yolunda arkadaşlar. Artık aracımız çalışıyor. Böylece bir ürün inceleme videomuzu daha birlikte tamamladık. Şöyle dışarıdan tekrar göstereceğim. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Artık şarj cihazımızı buradan ayırabiliriz.
Şu an Temu'nun ana sayfasını görüyorsunuz. Videonun sol tarafında gösterilen kodu kullanarak ana sayfası üzerinden arama yaparak seçili ürünlere erişebilirsiniz. Temu uygulamasını ilk kez kullanacak yeni kullanıcılar için ve ilk alışverişini yapanlar için seçili ürünlere ürünlerin orijinal fiyatları üzerinden yüzde altmış vergi ile otuz üç Türk lirasına satın alabilir ve erişebilirsiniz.
Bir kez daha kapatıp tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aracımız gayet güzel bir şekilde çalıştı. Ancak hareket ettirip biraz daha şarj etmemiz daha iyi olacaktır.